General TV presents.
این ساختمونی که الان در background من می‌بینید Kültür Merkezi یا قسمت در واقع فرهنگی شهر یالوواست. بیایید با هم بریم ببینیم در اینجا چه خبره و چه چیزهایی رو می‌تونیم ببینیم. خب من الان به یه جای خیلی جالب اومدم. اینجا یک موزه است، یادبودی از شخص بزرگواری به نام ابراهیم که اولین تولید کننده کاغذ در دوره عثمانی محسوب می‌شه. یعنی ایشون اومد با بهره گرفتن از این در واقع material طبیعی که در اینجا وجود داره، این منطقه درختان کاج بسیاری داره، اومد از این‌ها استفاده کرد، یک سیستمی رو راه انداخت، ادواتی رو درست کرد مثلا این که باهاش بتونه کاغذ درست بکنه، یعنی بتونه تولید کاغذ بکنه. این کارش خیلی کار جالبی بود و از اون موقع تا کنون یالووا شد یک جایی برای تولید کاغذ در ترکیه. اومدن پرسنلی رو آموزش دادن، دستگاه‌هایی رو آوردن، تجهیزاتی رو آوردن. به هر حال تولید کاغذ نیازمند هم افراد متخصص بود هم تجهیزات. برای همین کار اومدن این‌ها اینجا رو آماده کردن. این فضایی هم که الان دارید می‌بینید در واقع برای گردشگرا، کسانی که میان آموزش می‌دن که کاغذ چگونه تولید می‌شه و همه این‌ها رو مرهون و مدیون ابراهیم هستن. ابراهیم شخص بسیار بزرگواری بوده. یه آدمایی هستن پیشروان، یه کارایی می‌کنن که تا ابد می‌مونه. ابراهیم هم یکی از اون‌ها بوده که الان یاد بودش و اثر دستش و هنرش اومده تا به امروز. بیایید با هم یه نگاهی حالا مختصر داشته باشیم به این مرکز چاپ کاغذ و شما هم اینجا رو تجربه کنید.
Geleneksel yöntemle kağıt Dut ağacından yapıyoruz. Özellikleri bakımından dut ağacı.
Tut.
Dut.
Aha.
Evet, dut ağacının özellikleri kağıt yapımına daha uygun. İşte ilk önce dallar bu boyutlarda kazanlarda kaynatılıyor. Yaklaşık bir gün boyunca kaynıyor. Kaynadıktan sonra kabukları soyuluyor. Kabuklarını soyuyoruz. Dışında gördüğünüz kahverengi dış kabukları da alınıyor. Ve lifli kısımlar, onların iç kabukları var. Kabuksuz kısımlar. Lif deniliyor. Bu kısımlar dövülüyor daha sonra bu lifler toplu bir şekilde burada. Uzun süre dövülüyor. Ta ki bu hale gelene kadar.
O nedir?
Hamur. Artık lifler böyle hamur oluyor. Kağıdın hamuru oluyor.
Tamam.
Daha sonra bu hamuru da Evet, sonra suyun içine atıyoruz hamuru da.
O zaman mix.
Burada. Sadece su var. Başka bir şey yok.
Su.
Su ve bu hamur var. Başka bir şey yok. Daha sonra böyle bir elek var.
Elek.
Elek. Suyun içine daldırıyoruz. Çıkardım. Biraz bekleyelim.
O şimdi nedir?
Bu şimdi artık hamur.
Materyal kağıt.
Hamur artık tabakalaşıyor ve kağıdı oluşturuyor bu şekilde. Bunu da beze çevirdik. Suyunu alıyorum. Kağıt beze geçti bu şekilde.
Tamam.
Daha sonra kurumaya bırakılıyor.
O zaman biraz sabır. O
Kuruduktan sonra
<laughs> Çok kolay.
Kolay mı? <laughs> Burası kolay ama aslında zor.
O kağıt.
<laughs>
Onlar o şekil yapıyor.
Evet. Yaptığımız kağıtlar.
O eski model.
Evet, geleneksel yöntem. Eski kağıdın en Evet.
Kültür model.
Kağıdın en doğal hali, gerçek hali.
Evet, evet, çok güzel.
İşte pamuktan yaptığımız kağıt, beyaz kağıt pamuktan.
Oo, Beyaz.
Tabii. Biraz daha kaliteli. Birçok şeyden oluyor, geri dönüşümlerden oluyor.
Perfect. O İbrahim.
Evet.
O yani biraz o konuş.
Efendim?
O konuş, kim o adam?
İbrahim Müteferrika matbaacı. İlk Osmanlı'da matbaacı kendisi.
Gel, gel yakın, gel yakın, ses geliyor.
İlk matbaacı İbrahim Müteferrika. Kendisi Yalova'da da bir kağıthane açıyor Osmanlı zamanında. 1745 yılında kendi kağıdımızı üretmeye başlıyoruz.
Tarihteki önemi bizim için Yalova'da Kağıthane Büyük Kağıt Fabrikası açmış olması. Bu şekilde.